Bu reklamımızda telsim bizim bildiğimiz faturalı hattı sembolize ediyor. MyCep gençliğe yönelik böyle gençliklerin gençliklerini yaşayacakları bir çağda İngilizce, bakın my benim kendi telefonum manasına gelen yeşil. Yeşil nedir? Sevgiyi aşılayan, gençliğin daha çok üzerine giden, yani faturasız, yani oh adam sende, yani telefonu konuşayım az ödeyeyim, telefonu hiç açmayayım, telefon, onlara hitap eden MyCep daha genç, genç işi, yani yeşil, bu kadar açık. Ama böyle kolay, yani beyaz, kırmızı beyaz, yeşil, onları koy, onları üstüne konuş. Reklam oldu bitti. Bir adam sendecilik, bir vurdum duymazlık, bir bana dokunmayan yılan bin yaşasıncılık. Bunlar ne kadar güzel. Kimse yoğurdum kara demez. Yaz bunu, konuş, sabaha kadar konuş.